Fransa'da kamu harcamalarından sorumlu Bakan Gabriel Attal, temizlik işçilerinin grevi nedeniyle başkent Paris'te yığılan çöplerin güvenlik ve sağlık için sorun teşkil ettiğini belirtti. Fransız B F M T V kanalının haberine göre Attal, temizlik işçilerinin eylemine değinerek greve saygı duyduğunu ancak bu nedenle başkent Paris'te yığılan çöplerin güvenlik ve sağlık sorunu teşkil ettiğini söyledi. Attal buna karşı tedbirler alınması gerektiğini ve zorla işe dönme prosedürünün devreye sokulabileceğini vurguladı. Söz konusu prosedür kapsamında kamu hizmetinin devamlılığını veya toplumun ihtiyaçlarını ciddi şekilde baltalayan grev durumunda çalışanlar işe dönmeye zorlanabiliyor. Buna karşı çıkan işçilere ise altı aya kadar hapis ve on bin avro ceza uygulanabiliyor. Öte yandan Paris'te beş bin dört yüz ton çöpün yığıldığı belirtiliyor.